Bu şeyde, e, bir saniye. Hı. Tamam. Şimdi yine e, bu e, Foucault'un e, Doğruyu Söylemek adlı metninde Lakes'ten de bahsediliyor. Zaten Platon'un diyaloglarından bir tanesi Lakes. Lakes eğitim üzerine e, genelde tartışan bir Platon diyaloğudur. Ve burada şöyle bir e, saptama var. E, çok çeşitli tartışmalar söz konusu. Ondan sonra eğitim konusunda işte çocukları kim ondan sonra dünyayı öğretecek, gösterecek vesaire. Şimdi onun ayrıntılarına girmeden orada çeşitli modlar konusunda bir tartışma var. Bu modlar Lidya modu, Frigya modu, İonya modu ve Dor modu olarak geçiyor. Dört tane. Ve burada Platon Lidya modunu fazla ağırbaşlı, Frigya modunu fazla tutkulu, İonya modunu yumuşak tatlı buluyor. Fakat Dor modu onun için cesareti ve sağlamlığı temsil ediyor. Şimdi ayrıca bir başka saptamada yine bu metinde Musikos Aner diye Sokrates'in de sahip olduğu bir sıfat konuşuluyor. Musikos Aner, Bios'a Logos'un armoni içerisinde olduğu bir varoluşu temsil eden kişi demek. Sözü ve özü bir olan kişi demek. Ondan sonra hayatıyla sanatını, hayatıyla söylemini ya da söylemiyle hayatını ispatlayan kişi demek. Herhangi bir çelişki yok. Sokrates bunun da temsilcisi. Dolayısıyla Sokrates'in modu Dor modu. Biz e, bu şeyimizde, eserimizde, e, Kusay Bey burada tabii e, işin hep görsel tarafını gerçekleştiren kişidir. Hocamızla ben de konsept tarafını e, ele aldık. Yapıtımız üç bölümden, daha doğrusu dört bölümden oluşuyor. yedi tane kare kod var. Bu yedi tane kare kod interaktif bir diyaloğun karşılığıdır. Ve burada iki tanesi enformatif, yani sergileme ve bugünkü panelimize ilişkin bilgi şeyleri. Diğerleri de ondan sonra aforizmalar, alıntı aforizmalar. Bu aforizmalar da gene bizlerin seçtiği ondan sonra aforizmalar. Aynı zamanda e, Cenkan Bey bana ilk defa gösterdiği zaman bu bizim e, yapıtın olduğu yeri çok ben sevindim. Çünkü bir çeşit şey, küp, beyaz küp. Beyaz küp bizim hayatımızda önemlidir sanatçıların hayatında. Ondan sonra dolayısıyla bu küpün içerisinde böyle bir tasarım e, düzenledik.
Ortamda bir melodi var ve bu melodi Ernest Bloch'un bin sekiz yüz seksen ve bin dokuz yüz elli dokuz yılları arasında yaşamış olan bir müzisyen, İsviçre asıllı Amerikalı bir müzisyen. Bunun Poems of the Sea diye bir şeysi var. bin dokuz yüz yirmi ikide bestelediği bir seri var. Ve bu serinin ikinci şarkısı Shanti, Dor makamıdır. O yüzden bunu ortamda seçtik. Ve adı üstünde Shanti, Fransızca chanter, chanson o kelimelerden geliyor ve bir e, gemici şarkısı demek. Kökenleri Birleşik Devletler'in güneyindeki o pamuk tarlalarına falan uzanıyor. Aynı zamanda İngiliz gemicilik yetene-, geleneğine dayalı bir janr. Ve ayrıca her gemide on dokuzuncu yüzyıl itibariyle bir şantimen var. Bu kişi şarkı söylediği zaman senkronize çalışmayı ve verimli çalışmayı sağlıyor ortamda. Ve dolayısıyla bir şantimenin şarkısı dört yelkencinin ya da dört gemicinin çabasına eşittir şeklinde bazı anekdotlar söz konusu. Ve e, tabii e, bunun karşısında dor sütunları söz konusu. Dor sütunları aynı şekilde e, parhesiyastik tasarımlar olduğu için burada yer alıyor. Ve karşımızda yine Kusay Bey'in e, tasarladığı üzere yine dor sütunları arasında ve nota şeylerinde yer almış. Ondan sonra e, öbürüne geçelim mi Kusaycığım e, sözlere? Müzik notaları, nota çizgileri olan bir şeyimiz var. Ve e, burada e, Theaetetos'un, Platon'un Theaetetos adlı diyaloğunun yüz elli iki A'sından gelen bir saptama var. O da insan her şeyin ölçüsüdür. Zarar yok. Gidince göreceğiz. İnsan her şeyin ölçüsüdür. Ee, Yunanca ve Latince karşılıkları var. Müsaadenizle ben onları da telaffuz etmek istiyorum. Panton krimaton matron estin anthropos ya da omnium rerum homo mensura est. Diğer taraftaki ekranda ise burada gördüğünüz resim söz konusu. Bu resim Ansel e, Feuerbach adında bir neoklasik ressamın bin sekiz yüz altmış dokuz yılında yaptığı bir resim. Feuerbach bu konuda fikri sabit sahibi olan bir ressam. Bu konuda üç tane çok görkemli eser yapıyor. Zaten kolaylıkla ulaşılabilecek şeyler. Bu esere baktığımız zaman da bu birinci versiyon ve Pompei harabelerindeki incelemelerinden yola çıkarak bu resmi yapıyor. Aynı zamanda da Platon'un Sempozyum adlı eserinin görsel karşılığı. Şimdi bu esere baktığımız zaman e, sol tarafta, yani size doğru sol tarafta Alkibiades geliyor.
Ve ortada olan Agaton, o e, tragedya yazarı, arka tarafta oturan da Plato, şey Sokrates. Ve böylece bu tabloda güzellik, şiir, felsefe böyle bir üçgen şeklinde birbirini buluyor. Arka tarafta ise yine nedir? Sokrates ve diğer ondan sonra sofistler var. Ve birçok ondan sonra o diyalogda geçen kahramanlar söz konusu ama netice itibariyle ondan sonra şölen konusu e, işleniyor. Bir başka şey de Alkibiades'in Dionizyak duyarlılıkları, e, Agaton'un ise Apollonian duyarlılıkları temsil ettiğini e, söyleyebiliyoruz. Ondan sonra bizim e, yapıtımızın e, ondan sonra yapısı da bu. Hocam buyursunlar.
Peki.